Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün Minecraft oynayacağız. Bozo az önce Bozo savaşa girdi arkadaşlar. Evet. Bozo şu anda yatıyor arkadaşlar. Ama birazcık da oynuyor. Ne oldu lan? Hava mı soğuk? Yani soğuk derken. Neyse. Ne oldu? Oo. Allah'ım başım. Neyse. Bozodur adı yıkar mı? Boza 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 burada. Singa singa sing. Neyse. Ballıdır, ballıdır, ballı mı, kaymaklı, ballı mı? Oh. Neyse başlasın. Hello, geldim. Neden bu blok kırıyor? Lan. Biz yeni dünya mı oluşturmuştuk? Bu o dünya mı? Hayır. Hiç iyi olmadı. Yolumuza devam etmemiz lazım. Senin reklam geleceğin yer. Geldim. Arkadaşlar arkadaşlarınız falan şey varsa söyleyin hani abone olsunlar. Ya abone olsunlar ya da kanalımda video falan izlesin. Neyse. Şöyle. Orada maden var ama girmeyeceğim. Nedeni ise neyse. Singo singo Singapur ister bana burada sürgün of letter sürgün letter sürgün of letter sürgün letter pasaj, neyse bunlar yoktu. Yok. Neden dönüyorsun? Bombardilo, krokodilo, Sykes, Rhymes, go, ray, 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 e, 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 ri, ra, ray. Şöyle bir çalışma masamız var. Yani crafting table'ımız. Crafting table. Sen craft'a gel. <laughs> Ne oldu Bozo? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Yat.
Tekne hep senin suçun. Hep. Hep. Hep senin suçun. Gel geber. Yalan bu ya. Bombardilo, krokodilo, science, rhymes, go, ra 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 ray ray. Arkadaşlar geride bıraktığımız yerde köy yoktu değil mi? Yorumlara yazın, hatırlamıyorum. ChatGPT ile konuşuyordum. Hani oyun oynuyorduk. Kelimenin son harfiyle yeni bir kelime oluşturmaca. Hani masa A ile bitiyor. Araba mesela. O da A ile bitiyor. Elma yok. Armut. Armut T ile bitiyor.
Lügner.
Tarak.
Ihr seid alle Lügner.
Was geht hier eigentlich ab? Was macht ihr da?
Bunlar neden böyle diyor?
Du bist doch der Boss von
Çüş, buradan neden çıktın? Bozo, vallahi seni tokat. Neyse. Sen şöyle yat. Sakin ol Bozo. Şöyle seni. Ha, tam böyleymiş zaten. <laughs> Ne oldu? Minecraft ama yarım kalp challenge ve hardcore. Arkadaşlar birisi böyle bir çılgınlık yapmış. Ya, yarım kalp challenge ama hardcore. Bu ne lan? Sanırım kesin birisi ışın falan atmış gibi göstermeye çalışıyor bunu. Bunu kim yaptıysa kesin noob. Arkadaşlar iki tane. Arkadaşlar evi cinler mi bastı ne oldu bilmiyorum. Mutfaktan ıslık sesi geldi bir anda. Ve evde tekim ben. Dur bir şöyle camları açayım diyeceğim de klima açık lan. Neyse. Bozo. Ver lan şuradan bir parça bir tutam. Aa, bütün örtüyü kendisi almış. Şöyle. Şöyle kay biraz. Kay biraz. Geliyorum. Arkadaşlar geldim, Bozo battaniyeyi vermiyor. Ve şu anda gitmekle inat ediyor. Kardeşim, insanlarda kanal açma mantığı yok. Sen bir de kedisin. Telefonun da yok. Ama 75 abonem var. Al işte stüdyonun dışına yuvarlandı. Ben ne oldu?
İyi peki al al. Hadi al al al. <laughs> Nasıl da mutlu oldu. Kurban öldüğüm seni. Bir kerecik güler misin? Neyse. Bak şunu şöyle bozu. Neyse. Seni buraya mahkum ediyorum. Burada 900 yıl mahkum kalacaksın. Yani 900 ya bozo bir dur. Ne halin varsa gör bozo ya, yeter. Ben gidiyorum. Bir şey söyleyeceğim. Tuşlara bastan da basıyormuş gibi ve cumhurluyor. Bu ses neydi lan? Dur şöyle tekneyi bileyim ya. İğrenç kokusu. Bombardiro, krokodilo, sex, rhymes, go, ra, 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 ray, ray, e, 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 ray. Lan bu ne? Lan tekneden attı beni. Lan bu oluyor hardcore, dur bin. Heh, tamam. Hayır ya, karaya çıkarttı bizi. Gemi karaya battı. Bombardiro, krokodilo, sex, rhymes, go, ra, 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 ray. Ay, ay, ay. Bombardiro, krokodilo, sex, rhymes, go, ra, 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 ray, ray. Polanechka, ray. Ra, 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 ray, ray. E, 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 ray. Bombardilo, krokodilo, krokodilo. Bombardilo, krokodilo, krokodilo. Bombardilo, krokodilo, sex, rhymes, go, ra, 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 ra. Neyse. Arkadaşlar düşünsenize, yarım kalbiniz var, hardcore'dasınız. Ne düşünürseniz? Minecraft oynuyorduk ama yarım kalbim kaldı. İskeletler vuramadı. <laughs> Ama harbiden arkadaşlar yarım kalbim kalmışlığı var ha. Öyle bir andık ki. Tekte çıktı. Senden? Lan bundan da tek çıktı. Heh, tamam. Benim kazmada sıkıntı var. Bütün hepsini de çıkarıyor sandım. Dağlık, taşlık. Dere tepe düz dağıldık.
Neyse, benim bir yerleşmem lazım ama köy bulmam lazım. Köy bulup. Arkadaşlar, yemin ederim bu reklamlardan bıktım da. Bunu çarpıya basın ya. Heh. Artık arkadaşlar ne derseniz deyin. Bir dakika gel. Arkadaşlar, artık ne yapacağımı bilmiyorum ya. Bakın, anlamsızca denizde yüzüyorum. O lan, demir bulduk. Artık oyun biter. Lan hala hasar alıyorum. Çık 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 çık. Çık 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 çık. En yakın açtık şura. Evet arkadaşlar, bu da güzel. Evet, şuraymış. Hun eti anomali burada. Animasyon ni eti anomali burada. Animasyon eti nokta eti anomali burada. Animasyon eti anomali. Ne anomalisi kap. Bir dakika, şöyle itemiyor mu? Hop iti anomali burada. Animasyon ni mana. Hop iti anomali burada. Animasyon ni ma. Hop iti anomali burada. Animasyon ni mana. Hop iti anomali bu. Geliyorum. Burada animasyon ni ma. Hop iti anomali burada. Animasyon ni mana. Hop iti anomali burada. Animasyon. Nima. Bozu.
Boza. Ben arkadaşlar evde hiç arkadaşım olmadığı için sıkıldım. Ve hardcore'da da orada mahsur kaldım arkadaşlar. Hani mahsur kaldım da derken tekneyle gidebilirim ama canım çok sıkıldı arkadaşım yok diye. Arkadaşım olsa daha çok oynardım. 15 dakika falan yapardım. Neyse görüşürüz.